Sokak lambası yanar, gölgem uzun, gece sessiz. Duman dolu sokak, hayal değil hepsi biziz. Adımlar ağır, cebimde dünün izi. Betonun kalbi var, dinle kimdir biziz. Asfalttan doğdum kirli bir umutla. Yağmur yıkar belki geçmez bu suçla. Yürek taş keser, dost bile unutsa. Sokak anlatsın beni, ben susarım nokta. Her köşe bir hikaye, her nefes bir yara. Çocukken öğrendik, düşsen kalk ara. Umudun fiyatı var bazen bir sigara. Kaderin caddesi dar, dönmez bu araba. Yokuşlarda terledik, karda iz bıraktık. Eller cebimizde, rüyaları sattık. Kimse görmedi bizi, sessiz ama taktık. Betona ad yazdık, ruhumuzu akıttık. Yeah. Sokak ışığı sönse de yanar içimiz. Kırık bankta oturur hala geçmişimiz geçmemiş. Bir gün dönersek hatırla ismimizi. Bu asfalt bizi kaybetmez kimliğimizi. Hmm, hmm. Sokak lambası yanar, gölgem uzun, gece sessiz. Duman dolu sokak, hayal değil hepsi biziz. Adımlar ağır, cebimde dünün izi. Betonun kalbi var, dinle kimdir biziz. Yeah. Asfalttan doğdum kirli bir umutla. Yağmur yıkar belki geçmez bu suçla. Yürek taş keser, dost bile unutsa. Sokak anlatsın beni, ben susarım nokta. Her köşe bir hikaye, bir her nefes yara. Çocukken öğrendik, düşsen kalk ara. Umudun fiyatı var bazen bir sigara. Kaderin caddesi dar, dönmez bu araba. Yokuşlarda terledik, karda iz bıraktık. Eller cebimizde, rüyaları sattık. Kimse görmedi bizi, sessiz ama taktık. Betona adımızı yazdık, ruhumuzu da akıttık. Yeah, yeah. Sokak ışığı sönse de yanar içimiz. Kırık bankta oturur hala geçmişimiz geçmemiş. Bir gün dönersek hatırla ismimizi. Bu asfalt bizim kaybetmez kimliğimizi. Yeah, yeah.